Yaşatmak için yaşamak istiyoruz.
Emek bizim, söz bizim diyerek sürdürdüğümüz mücadelemizde hekimler ve sağlık çalışanları olarak insani koşullarda çalışmayı, özlük haklarımızı, emeklerimizin karşılığını almayı istiyoruz. Hastalarımıza nitelikli ve sağlık hizmeti vermeyi, yaşamayı ve yaşatmayı istiyoruz. Bunun için güvenli ve huzurlu bir çalışma ortamına ihtiyacımız var. Sayın Fahrettin Koca, sağlıkta dönüşümün başladığı 2003 yılından bu yana bu dönüşümün sağlıkta ölüm olduğunu onlarca defa söyledik, haykırdık. Sağlıkta şiddete engel olun dedik. Sesimizi duymak istemediniz, duymadınız da. Ölümler başlayınca sizden etkili bir sağlıkta şiddet yasası istedik, hala çıkarmadınız. Önce Doktor Göksel Kalaycı öldürüldü, sesiniz çıkmadı. Doktor Ali Menekşe öldürüldü, münferit olaydır dediniz, önlem almadınız. Doktor Ersin Arslan öldürüldü, görmezden geldiniz. Melike Erdem, Kamil Fürtün, Abdullah Biroğlu, Aynur Dağdemir, Hüseyin Ağır, Sait Belirgen, Fikret Hacı Osman, Kaan Erol. Doktor Ekrem Karakaya öldürüldü. Hala olayın ciddiyetini anlamadınız ya da anlamak istemediniz. Dün de bakanlığınıza bağlı Esenyurt Devlet Hastanesi'nde çalışan güvenlik görevlisi çalışma arkadaşımız Tuğrul Okudan görevi başında öldürüldü. Akabinde sağlıkta iyi haberlerin birbirini izlediği günlerde diye başlayan mesajınızı başsağlığı ile bitirdiniz. Sağlık ortamında değişen bir şey yok Sayın Bakan. Bugün üniversite hastanelerinde çalışan hekimler grevdeler. Şiddet ve ölüm devam ediyor. Artık yeter. Sayın Bakan, sağlıkta şiddeti durdurmak sizin elinizde. Doktorundan hemşiresine, teknisyeninden kayıt memuruna, güvenlik görevlisinden temizlik personeline hepimiz güvenli ve huzurlu bir ortamda çalışmak istiyoruz. Bu sağlanıncaya kadar da mücadelemiz devam edecek.